Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de yeni hesap açtım. Biraz paramı harcadım maalesef. beş bin beş yüz yedi altınım, yirmi iki elmasım var arkadaşlar. Bir sürü şey göstereceğim. Hemen bir tane Crazy Run oynayalım diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar seviyem neden gözükmüyor? Ben, gözükmüyorsa özür dilerim. Bir saniye. Heh, yedi. Crazy Run. Arkadaşlar Crazy Run'ın bir anlamı kalmadı ya. Gerçekten. Eskiden Crazy Run böyle değildi. Arkadaşlar ben bu oyunu iki bin on dokuzdan beri oynuyorum. Hatta iki bin on sekiz on dokuz gibi oynuyorum yani. yüz tane kişi varmış. Ödüm pa- Bir saniye. Aa, Mochi. Lan tamam tamam boş ver Mochi ya. Koş. Lilith mi? Bir saniye. Ee, boş ver. Ben Lilith'i biliyorum. Aa. Lilith'i takip etmem ben. Şu perfect crop var ya arkadaşlar. Ben her P K X oynadığımda bunu görüyorum. Ama video çektiğimde normalde hiç görmezdim. Yani kuzenimle oynadığımda görüyorum hep. Şimdi ah be. Ne güzel gidiyordum. Şimdi şu perfect şeyimi, evet. Onu geçelim. Koş. Koş koş koş. Hanni mi? Hanni bana birini tanıtıyor. Evet. Oh. Pek de iki farklı sol dostu daha şeye mi çıkar? Benim kaç tane arkadaşlar aklımdan gitti ya. Benim kaç tane petim var? Bir tane. Arkadaşlar bu arada Mochi'ye bakın. Nasıl biri? O ye. Neyse. altı bin altı yüz yedi altınımız var. yirmi iki elmasımız, yüz otuz tane de biletimiz var. yüz otuz bilette hiçbir şey alamadığım için çıkıyorum. Arkadaşlar daha bir sürü şey göstereceğim. Daha bitmedi.
Evime ışınlanın. Evimi görmediniz. Ve arkadaşlar karşınıza evim. Fasulye evi. Adı fasulye. Kendime like atmış mıydım ben? altı like almışım. En son dörttü. Arkadaşlar bu arada like demişken lütfen like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar size evimi tanıtacağım. Ee, arkadaşlar hatta ben bir videoda tanıttım mı? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse arkadaşlar ben yine tanıtayım. Sanırım tanıtmışım, hatta durdurarak. Arkadaşlar böyle sonra burada şeyim var. Severim. Kabarcıklı çay almadım hiç. Bir hemen alalım. Sadece bunu mu veriyor? Aa. Eyvallah, kabarcıklı çay buymuş. Hem bir tane daha alalım, içelim. Burada ne diyebilir? Kabarcıklı çay içelim mi? En sevdiğin ne? Nane. En sevdiğim şey inciler, çok eğlenceli. İnci? Senin en sevdiğin ne arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bir tane daha içelim, tamam. Mochi. Tamam neyse böyle. Sonra altta gördünüz. Arkadaşlar bu arada altta demişken şurada bir şey göstereceğim. Hatta şöyle yapalım. E, süslemelerde mi? Yok. Oyuncaklarda. Ama oyuncaklar nerede? Heh. Arkadaşlar bunu şöyle hemen koyalım bunu da. Ne? Şöyle koyalım diyeceğim. Heh, tamam. Çok güzel oldu. Büyükten küçüğe gibi oldu arkadaşlar, bakın. Değişik oldu. Üst katta böyle. İyi. Arkadaşlar bu arada Mochi'nin tarzı. Mochi'nin aklı. Arkadaşlar şimdi Mochi'nin aklını göstereceğim. Ve arkadaşlar Mochi'nin aklı. Zın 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 zın. Kediye bakın arkadaşlar. Zın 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 zın. Zın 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 zın. Zın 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 zın. Zın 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 zın.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşlar akıllı oy zın zın zın. Arkadaşlar bakın bakın yandan bakıyor, yandan yandan. Düşmana bakıyor. <laughs> Ay, bunu ters döndürsem yine mi ters? Hey bana kuyruğunu sallama ana. Arkadaşlar bugün bir tane pet alalım hadi. Hadi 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 hadi. O sırada. Ve hemen çıkalım. Hatta ben neden çıktım ya, şuradan alayım. Sağlık dostlara girdik. Şimdi hayır, elmasım yetmiyor. Şu P üçte T'yi almak isterdim be. Kalbim kırık. Redo sadık tak. Boş ver. Sonra <laughs> arkadaşlar benim aklım karışık. Evet. Aklımın aklım deli. Aa, neye girdim? Buraya ben girmiştim neyse. Hemen git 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 git. Eski hesabımda neler vardı? Çok özledim. Dermişim. Ah, buradan alıyorduk doğru ya. Son modayı ya. Oh! Rengarenk tavus moda pembesi olsun, boş verin. Bakalım en fazla. Oo, rengarenk koyun. Bir saniye ya. Şimdi ben bunlardan hangisi ikisini de alsam oluyor mu? Bir saniye. Arkadaşlar ben en iyisi harcamayayım. Harcarsam yedi elmasım kalıyor. Peki ya korkunç sadık dosyasında? Ah! Hayalet at gelsin ya. No, no. Oh, aa, gene ne?
İnşallah gelir. Hayalet at. Kara ejderha. En düşüğü Joker'si. He, hepsi gelebilir ama Puh canavarı ve kara kedi gelmesin. İnşallah. Alıyorum hadi. Bunu alacağım. İçinden bakalım ne çıkacak. Abi bu şaka mı? Abi bu şaka mı? Abi. Abi bu şaka mı? Ya yeter ya. Bıktım buna. Alsam mı? Almayayım, yazıktır. Hemen bunu alacağım. İzle izle. Arkadaşlar bu arada size bir taktik göstermek istiyorum. Ama paralı çıkmaması <laughs> lazım bu reklamlarda. Kısa bir yol göstereceğim de. Yani bir iki kişi biliyorduk bunu. Bunu bir iki kişi biliyordur diye düşünüyorum. Hadi elması paralı bir şey çıksın. Hemen göstereceğim. Bu ne ya? Arkadaşlar bunlar çıkmasın. Paralı şeyler. Böyle altınlı şeyler çıksın, elmaslı şeyler çıksın, tamam. Rahatım. Bir tane şey göstereceğim ya. Gösteremesem al. Hadi. Ah. Hadi. Oh be. Arkadaşlar hemen e, reklama basın. Sonra şuradaki şey basın, alsın. Hemen yedi elması açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım. Gözümü kapattım hatta arkadaşlar. Ya da yok ya, boş ver. Yes! Bir şey olmaz arkadaşlar. Bu da çok iyi. Efsanevi. Bu ne? Bir saniye. Turuncu hem de. Uf. İsmi ne olsun arkadaşlar? İsmi ne olsun? Şu an yorumlarda bekliyorum. Hemen bir e, diğer yorumlara atayım. Bakalım yorum gelecek mi? Hemen videoyu durduruyorum. Yorum gelecek mi? Arkadaşlar bu videodan sonra canlı yayın çekiyorum. Evet. Bu videoyu can, canlı yapacağım yani. Şu an canlı videodayız zaten de. Neyse. Ee, şimdi bakıyorum. Ve arkadaşlar Yazmam gerek yoktu. Cookie dediler. Hepsi hem de. Cookie. Cookie böyle mi oluyor herhalde? Ben hemen yazdım. Eyvallah. Bunu da alıyorum yanıma. Ee, arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar P K X D serilerinin devamını gelmek istiyor gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu arada elli abone olduk. elli abone geçtik. elli bir aboneyiz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Cookie görüşürüz. Ee. O sırada Cookie. Arkadaşlar görüşürüz.